Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bir merhaba diyeceksin.
Oh canıma da
Merhaba
Bir
değsin.
arkadaşlar.
Yaşıyor musun? Yaşıyor musun? Bir şey oldu mu?
Kalk kalk.
Metin Ali bir şey oldu mu beline? Tamam dur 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 tamam.
Evet arkadaşlar,
Tamam.
Atamıyor zaten.
röveşatamı kıskandınız mı?
Evet şu anda herkes arkadaşlar, tüm arkadaşlar ekranda şu anda hepsi kıskançlıktan ölüyorlar.
Yorumlara yazın.
O kadar güzel çekiyorsun ki ama durman
Çık bir daha.
Oo.
lazım.
Bakın arkadaşlar,
Yavaş yavaş.
Tamam.
gördünüz mü ya?
Şimdi arkadaşlar merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Harika bir video ile karşınızdayız. Yunus Emre, Metin Ali biz bugün ne
Evet.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz?
yapıyoruz?
Küçük.
Limon ne yapıyoruz biz bugün? Evet bugünkü açıklamayı Limon'dan bekliyoruz.
Biraz agresif sanırım.
O demek konuşmak istemiyor.
<laughs> Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz anne?
Evet. Anne yine bana geldi. Arkadaşlar biz bugün para saklayacağım ve siz
Oo.
Bir de, ne kadar?
bulacaksınız. Burada 2000 lira var çocuklar. Ben odamızın şöyle herhangi bir yerine saklayacağım.
Oo.
2000 lirayı ilk bulan alsın, güle güle harcasın.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Şöyle de sardım ki böyle rahat küçük küçük ufak yerlere girsin diye, tamam mı? Şimdi ne yapıyorsunuz?
Oo, biraz zor olacak.
İkiniz haydi dışarıya, dışarıya. Direkt dışarıya ha.
Tamam.
Hiç güvenmiyorum çünkü siz kapının arkasından bakıyorsunuz. Dışarı, dışarı, dışarı.
Sen bize iftira mı attın?
Yok yok yok.
Sen bana iftira mı attın? Şu an hakaret.
Dışarı, dışarı. Şimdi dışarıya.
K9'um benim. Para koklatacağım, bulacak.
Dışarıya, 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 dışarı. Direkt dışarıya geçiyorsunuz.
<laughs>
Kapıda bekleyin.
Senin terliklerini aldım.
Siz kapıda bekliyorsunuz.
Tamam.
İkiniz de burada bekleyin. Aha, güvenle, kendimi güvene alayım. Hiç güvenmiyorum. Hayır, kapıya vurmak yok. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bunu nereye saklayacağım? Nereye saklayacağım? Saklayacağım yeri buldum. Şimdi arkadaşlar şöyle şuraya saklayacağım. Saksının şu iç tarafı var ya, orayı iyice sıkıştıracağım. Şöyle. İnşallah düşmez. Tamam. Evet görünmüyor. Tamam. Şimdi çağırayım canavarlarımı. Dışarıda birbirlerini yiyorlar zaten. Hadi bakalım. Haydi bakalım.
Korktum.
Korktunuz mu? Haydi gelin bakalım. Kapıyı kapat anneciğim sen. Kapat hadi bakalım.
Şimdi ben annem olsam nereye saklardım?
Şimdi. Hayır bir durun bir durun bir durun bir durun. Şöyle. Ben başla deyince başlayacaksınız, tamam mı?
Tamam.
Emre, Metin. Şimdi parayı bulan güle güle harcıyor, tamam mı? Şimdi 1, 2, 3 başla.
Kokla.
Odamızın herhangi bir yerinde.
Kokla bul. Kokla bul. Çabuk.
Hayırdır Metin Ali? Hayırdır, hayırdır, hayırdır. Bir sesler mi duydun?
<laughs>
Emre, Emre mumluğun içinde mi düşünüyorsun?
Bir dakika. Buralarda olun.
Haydi bakalım, haydi bakalım. Evet arkadaşlar, ekip çalışıyor. Emre K9'unu şey yaptırsana.
Yok. Yok. <laughs> 1 lirayı beğenmedim.
<laughs> Para vermedi. Metin ne yapıyorsun?
Parayı.
Nasılsın?
Hadi bakalım.
Hmm.
Aa. Orada mı? <gasps> Orada mı?
Ya anne bir şey diyeyim mi? Bunu ben bulmuş olurum.
Tamam oradaysa sen.
Aa kulağım.
Anne hayır. Bir şey hayır.
Tamam orada.
Anne anne salacak.
Oradaysa sen. Tamam. Tam oranın içindeyse sen bulmuş oluyorsun tamam.
Değil değil.
Değil mi?
Çok şükür iyi ki orada değildi inan ki. Yoksa birbirinizi yerdiniz. Evet Metin Ali, evet Metin Ali, evet Metin Ali. Evet Metin Ali her yere şu anda bakıyor arkadaşlar. Yunus Emre de onu takip ediyor. Süpersiniz, harikasınız.
Beni takip etme.
Hadi hadi hadi.
Takip mi?
Hadi Metin, hadi Metin. Kim bulacak bakalım. Bir şey söyleyeceğim. Parayı bulamazsanız hepsi benim oluyor. Oh inşallah bana kalır. Ben harcarım.
Hayır.
Hadi Meto, hadi Meto, hadi Meto, hadi Yunus Emre. Bir şey söyleyeceğim. Niye sürekli ikiniz aynı yerlere gidiyorsunuz?
Anne abi beni takip.
Metin peşimde.
Evet. Hayır sen onun peşinden gidiyorsun Yunus Emre. Hadi, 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 hadi. Hadi Meto. Evet Metin Ali ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Baktım.
Oo, süpersin.
Buldun mu?
Yok, oralara baktım dedim.
Buldun mu? Bakalım kim bulacak parayı.
Yastıkların içine bak.
Hı, karışmıyorum ben. Serbestsiniz. Son.
Çok mu zor? Sadece zor mu değil mi? Orta bir.
Hayır çok kolay. Çok kolay. Hadi bak.
Damon bir dur.
<laughs> Oğlum limonu bıraksana biraz arasın.
Hiç.
Koklasın koklasın limon.
Damon al sen atla. Atıl kurt.
Atıl kurt. Atıl kurtu da ara bakayım.
Bir şeylerin içine koymuş.
Aa şaka yapıyorsun. Benim şöyle ortaya koymam lazımdı. Hadi Meto, hadi Meto, hadi Metin Ali. <laughs> Kuş kaçtı kuş. Ne yapıyorsun? Oo, Metin Ali taktikler deniyor. Süpersin Metin Ali. İnşallah bulursun.
Annem boyu oraya yetişmez desin.
Umarım bir şey kırmazsın.
<laughs>
Kırma.
Ha gülüyor dalga geçiyor annenin boyu orada yetişmez diye. Buna bak. Haydi Yunus Emre, haydi Metin Ali. Oğlum oğlum bir şeyler kırmayın ha. Meto içine mi bakacaksın anneciğim? Sence o para oraya sığar mı?
Evet.
Sığmaz mı?
Bilmem. Yunus Emre.
Nereye koymuş olabilir?
Evet arkadaşlar şu anda kıyasıya bir yarış var. Yunus Emre mi Metin Ali mi? Oo mantıklı aslında. Abisinin resim çantası.
Hey resim çantamı karıştırma.
Şöyle uzaktan çekeyim ki parayı bulunca güzel görünün.
Buldun mu?
Hadi bakalım Metin Ali neredesin? Meto neredesin? Meto bulacak mı?
Allah.
Meto bulacak mı? Meto parayı bulursan birlikte harcayalım mı?
Ay.
Hayır mı? Emre sen bulursan birlikte harcayalım mı?
Heh. Söylersin acı.
Ha, söylersem. Söylemezsem hepsi bana kalıyor.
<laughs> Yok.
Söylersem yarıya düşüyor Emre.
Yok.
Söylemezsem.
Yok.
Haydi bakalım, haydi bakalım.
Ay.
Oraya baktım.
Bir dakika.
Metin Ali düz duvara tırmanıyor şu anda.
Allah aşkına ya orada ne var? Ne var? Duvara tırmanıyor ha beyefendi.
Anne şu pencerenin dışına falan koymuş olabilir misin?
Hayır, ODANIN İÇİNDE anneciğim. Hiç oralara bakma. Hiç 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 hiç. Evet.
Ya bir şey.
Buldum dermişim.
Dermişsin. Şu anda nerede olduğunu herkes biliyor. Sadece Yunus Emre ve Metin Ali bilmiyor. Hadi bakalım.
Kesin şu kitapların arasına falan bir yere
Normal.
Ben bilmem, ben bilmem.
saklamışsındır.
Aha da ağzımdan laf alamazsınız. Hadi bakalım Yunus Emre, Metin Ali.
Bir dakika.
Hadi.
Oraya baktım.
Bir şey söyleyeceğim. İkiniz için de söylüyorum. Niye sürekli buranın etrafında dolanıyorsunuz? Başka yer yok mu bizim odamızda?
Çünkü en çok eşya burada var.
Heh.
Ve buraların arkasında daha rahat saklanılabiliyor.
Bambaşka.
Hadi ben bilmem, ben bilmem. Hadi Metin Ali, Metin Ali, Metin. Halbuki orada da bir şey de yok ha Metin'e. Nasıl bulamıyorsunuz? Metin, Metin.
Oh elim.
Kırdı, kırdı, kırdı.
Elim.
Yaralandı. Evet, evet. Şu anda yaralandı Metin Ali. Evet Metin Ali. Hadi bakalım.
Ya sanki öyle konuşan yaklaştım hissediyorum.
Ya.
Şu an yakın mıyım?
Bilmem, söylemem. Ama sen nereye bakıyorsun oğlum? Nerelere bakıyorsun? Nerelere bakıyorsun? Nerelere bakıyorsun?
Bakıyorum işte bir yerlere.
Evet Yunus Emre, Metin Ali. Parayı ilk bulan güle güle harcar. Bir de sen var ya bana vermeyecekmiş. Hı? Biraz zor bulursun. Biraz zor bulursun Meto. Topuyla arıyor. Biri topuyla arıyor, biri kuşuyla arıyor. Bakalım.
<laughs>
Limon. Hadi. Atıl kurt sen.
Yok.
Emre limon koklasın. Kokluya kokluya bulur limon. Ay takıldı.
Paran kokusunu beğenmedi.
Parmağı takıldı. Efendim Emre?
Paran kokusunu beğenmedi o.
İsterseniz pes diyebilirsiniz.
Hayır.
Yok.
Erkek adam.
Oturayım ben bari çünkü yoruldum.
Ya sen de aldıysan? Ha?
Sizin bulacağınız yok.
Ver parayı. <laughs>
Sizin bulacağınız yok. Ben yoruldum. Hadi bakalım.
Bence kitapların arasına var.
Ya sen kesin şu araları bir yerlere saklamışsındır ama.
Ben bilmem. Hiç de karışmıyorum, hiç de söylemiyorum da.
Nereye sakladın?
Ne ağacın içine mi koyduk Emre? Toprağa mı gömdük? Ne yaptık?
Belki gömersin.
Bilmem, gömebilirim.
Odada her yere baktık. Başka bir yer kaldı mı?
Anneciğim ODANIN İÇİNDE farkındaysan para. Demek ki her yere bakmamışsınız.
Ha yok değilmiş ya. Ne bakıyorsun?
Haydi Meto, haydi Metin, haydi Metin.
Ne?
Tatam nerede Metin?
Aa, fazla bir şey yok. Nereye sakladın sen ya?
İşte bakın, önemli olan fazla bir şey olmadığı halde güzel bir yere saklamam. Ve sizin bulamamanız.
Cebime falan mı koydun?
Hayır, ne alaka?
<laughs>
ODANIN İÇİNDE diyorum. Cebinde mi diyor.
Bir dakika. Kabını çıkarsana bir.
Oğlum ne alaka?
Ne?
Telefon kabına mı koydum şimdi ben?
Evet arkadaşlar, şu anda ekip çalışıyor aramalarda Metin Ali. Oo, hiç de aklıma gelmemişti burası. <laughs> Evet Yunus Emre. Evet sevgili oğlum, hadi şu anda bir nerede? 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 Nerede?
Ya onun içine
Acaba nerede? Keşke açtığım fermuarları geri kapatsan, çok mutlu olacağım.
Tam bir dakika.
<laughs> Çok mutlu olacağım. Açtığın ne? Baksanıza. Şöyle.
He Metin he.
Oranın içine para girse çıkmaz ki oğlum bir daha.
Çıkar.
Ancak kırmamız lazım. Hadi Metin Ali, hadi. Bu arada Metin Ali ellediği her şeyi dağıttı. Ve hiçbir şeyi geri düzeltmedi. Aferin oğluma.
Düzelttim.
Aferin sana. Çıktım çıktım çıktım.
Aa, bir şey yok ya.
Hı. Bence siz pes deyin.
Hayır.
Pes deyin. Bütün para bana kalsın.
Hayır.
Pes deyin. Bütün para bana kalsın.
Abi bin bin bölüşür müyüz?
Bulamadınız ki. Neyi bölüşeceksiniz? Bütün para bana kaldı.
Sen bulursan bölüşürüz.
Kim bulursa? Metin Ali bulursa.
Aha, bölüşürüz.
Hii, halının altına bakıyor.
Kaldır iki, şuradan tutsana yardım.
Allah'ım, halıyı kaldırıyorlar. Evimiz battı.
Yok.
Ya.
Anne orayı akıl edemez.
Hadi bakalım.
Ortada.
Akıl edemez, bulabilecek misin akıl ettiğim yeri ha? Bu da size kapak olsun. İnşallah bulamazsınız bir de. Ha?
Akıl ettiğin yer nerede? Odada bir yer kalmadı.
Odada yer kaldı ha ya. Hani ben saklayamıyorum parayı. Hadi bakalım. Hadi Emreciğim, hadi canım. Hani ben bir yer bulamıyorum ya.
Tek bir yer mi kaldı?
Hadi bakalım. Hadi Yunus Emre'm. Hadi bakalım, hadi bakalım. Dan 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 dan. Tik tak tik tak tik tak tik tak Metin Ali. Yoruldum ya. Of, oturayım şöyle. Bence pes deyin. Ben sizin yerinizde olsam pes derdim.
Yerleri koklasam.
<laughs> Limon.
Artık
Ay, limona kaldıysanız o işiniz iş o zaman.
G9, K9.
İşiniz tamamdır.
Tabloların arkasına şöyle.
Karışmıyorum tablo mablo. Hadi Metin Ali, hadi Yunus Emre. Hadi ya, sıkıldım Emre.
Evet.
Hadi bence pes deyin ya. Ben de pes deyin.
Yok.
Bence sabaha kadar arasanız bulamazsınız.
Şöyle bir kuş bakışı baksa.
Sabaha kadar arasanız bulamazsınız bence. Bir de elini toprağın içine sok. Bir bak toprağına. Göm elini göm.
Tohumlar fidan.
Anne sıcak soğuk desene.
Şimdi sıcak soğuk demeyeceğim.
Hayır. Hı.
Artık 10'a kadar geri sayacağım. Bulamazsanız artık evet.
Oha!
Çünkü 10 dakikadır arıyorsunuz çocuklar. Tam 10 dakikadır.
Bir dakika, bir dakika.
Hah.
Biraz kontrol edelim. Aramadığımız yerleri düşünerek daha sonra başlayalım.
Evet limon, hadi limon. Limon sen söyle, yardım et abilere.
Bir dakika düşünerek biraz aramadığımız yerleri daha sonra başlayalım.
Hadi bakalım düşünün hadi. Emre sen de düşün. Metin sen de düşün. Arkadaşlar şimdi Yunus Emre ve Metin Ali düşünüyorlar. Umarım bulabilirler. Yoksa bütün para bana kalır. Gerçi bana kalması daha iyi bence. Bulamasınlar. Bulamayın.
Emre, Metin.
Hı.
Hadi. Hadi biraz daha düşünün.
Aramadığımız bir yer var.
Hayır. Biraz daha düşünüyorsunuz ve ben 10'a kadar sayacağım artık. Bitireceğim.
Aramadığımız bir yer.
Çünkü 10 dakikamız bitti. 10 dakikamız bitti. Evet arkadaşlar. Emre al şu kuşu, bak basarsın yanlışlıkla anneciğim. Şimdi geriye doğru sayacağım. Metin Ali, Yunus Emre. Şimdi arkadaşlar şöyle geçin karşıma, geri sayım başlayacak.
Geçtik.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ya. Bitti bitti. Bitti.
Bir şey yok ki.
Tatam.
Neredeydi? Göster neredeydi?
Nerede?
O kadar öyle bir yere sakladım ki Met var ya.
Aa.
Neredeydi?
Sakla, bunu getireceğim, dur gel gel bak para nerede? Para işte saksının şurasına koydum.
Anne.
Orası nereden çıkarttın lan?
Gördün mü?
Nereden çıkardın?
Nerede çıkarttığımı gördün mü? Bunun şurasına koydum yap işte. Şöyle.
Oha.
Anne oha.
Annesi akıl edemezmiş değil mi Yunus Emre? Canım oğlum akıl etti de buldu para. Evet arkadaşlar.
Oha. Oraya girilir miydi ya?
Çocuklar teşekkür ederim para için. Çok teşekkür ederim.
Oha.
Bir dakika.
Bir dakika, paranın bir şeyine bakacağım. Para. Hayır.
Hayır. Hayır. Hayır.
Almayacağım almayacağım ver.
Tamam söyle söyle hayır.
Almayacağım. Bir şeyine bakacağım.
Videoyu hayır. Videoyu kapatacağım sonra sana göstereceğim.
Bak.
Hayır.
Hayır anne verir misin? Almayacağım bak. Almayacağım, ne olur ver.
Kaçabilirsin. Evet arkadaşlar. Emre, Yunus Emre.
Ver lan o parayı.
Bir videonun daha sonuna geldik. Hoşça kalın.
Ay.